Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cin'le beraber oynayacağız. İnşallah Cin'le iyi oynayabilirim. Cin'le kolay karakter. Ama bizim şu anda başka bir hesaptayım. Bak. Direkt başlayalım bakalım. Ee, hangi karakterler oynamamı istiyorsanız yazabilirsiniz. Ben de olabildiğince oynarım. Tabi ama hesaplarımda varsa o karakter. Çoğu karakter var ama. Crow haricinde hepsiyle oynayabilirim sanırım. Ee, aynen. Crow'dan Surge. Başka Cin gayet iyi bir karakter.
Abi. Abi.
He Yakup.
Geçmeye kalsa.
Lan tamam kapat ya videodayım. Gel hadi sen istiyorsan gel. Kapıyı kapat.
Annem de buraya giremez. Çünkü bant yapıştırdım.
Lan tamam çocuğu.
Ne videosu çekiyorsun?
Cinle oynama videosu çekiyorum ya.
Kimin hesabında?
Benim bir sürü hesabım vardır. Her... <laughs>
Kaçık. Ama abi video bitiyor.
İnşallah rezil olmaya cinle ya. Geçen Mortis'le oynuyordum, rezil olduk ya.
Neden?
Bir tane adam bir maç yapamadı ya.
Babam yarın olsun tatil, ben de ne yapacağımı göstereceğim sana abi.
Ya sen hesapta oynayayım mı?
Oyna. Ama Spike'la Gale'le oynama.
Belki. <laughs> Gale oynamak için gireceğim zaten.
O düşük oynama onunla.
İki kişi izliyor ha. Bak şunu şuraya attım olmaz. Kaybettim ben. Tamam.
Kaybet.
Poco ile olmak o kavga etse var ya, ikisinin canı azalsa direkt alırım. Hayır.
Hayır deme.
İkisini çekebilsem. Çekebilseydim ikisiyle kavga ettirirdim. O zaman onu döverdi. Ben
Poco ki, değil mi?
Poco iyi ya. Değil mi ya?
Evet.
Poco gayet iyi bir karakter. Bakalım biz bununla kaç yapmıştık ya?
Ama kaç yapmışsın bir bakalım.
kırk dörde gelmiştik Yakup.
Abi. O mega kutuyu ben açayım mı?
Sen, sen karakter çıkartamıyorsun.
Çatayım mı?
Sen çıkartamıyorsun.
Çatayım mı? Kendime çattım.
Ama kendine çıkartıyorsun.
Sana, sana leon, sana G ile çatırım.
Hep öyle diyorsun ya. Sana üç tane arda arda mega açtırdım, hiçbirinden çıkartamadım.
Çatayım mı şimdi?
Hep öyle diyorsun.
Arkadaşlar ama videoyu atmazsa çatırım.
Hatta dört tane bak. Hep hatta dört tane.
Dört tane tam çatırım. Dört tane bile çarptırım abi. Kapı kapanmıyor.
Ya kapa ya kapa.
Kapanmıyor. Ben kenarlar alardım.
<laughs> Hayır. Ya enerji içeceğini almadan çekecektim ya. Vallahi hep bu Yakup yüzünden. Adam gibi oynamıyor bu çocuk ya.
Ver ben oynayayım bir. Arkana neden bant yapıştırdın?
Ne yapıştırdın ya?
Bant?
Telefon.
Bir baksana arkana bant yapıştır.
Bir şey olmaz Yakup, adamsın.
O ne bantı?
Adamsın. <laughs>
Ama o, o ben de kutudan karadan çıkmasın, kendimi öldüreceğim.
Ne diyorsun? <laughs> Geç bekle bekle. Bu karakter bu, bu hesaba arda arda karakter çıktı.
Çıktı mı bana? Arda arda. Çıktı mı? Ama araba çıktı.
Salsana oğlum.
Araba çıkıldı. Bang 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 kapılar.
Yakup sen uslu bir çocuksun.
Açıyorum. Aha. Bu fakir araba.
Arabanın da tekeri kırık zaten ya. Küçücük araba.
Ya. Kırık değil bak.
Aa bak ya, iyi bak, iyi bak ya. Prolumu göstereceğim, iyi bak bak. Yeter ulan. Adamı deli ettiniz lan.
Abi bak tekerlekleri kırık değil.
Deli ettiniz. Ama gitmiyor o araba.
Gidiyor.
İyi bak ya, iyi bak. İyi bak. Allah. Bu.
Tek camları kırık.
Camları mı?
Hı hı.
Yo. He, sol cam.
Hı hı. İkisi de cırık var. Abi, abi ikisi de kırık. Abi ikisi de kırık.
Daha demin atar yapıyordun oğlum, hayırdır?
İkisi de.
Atar mı? Bak iyi bak, tam burada ya bak.
Hı hı.
Hemen deneme testi yapalım.
Renk. Burada.
Orada.
İçeceği al abi, içeceği. Çocuk sana, sana nasıl tek atar?
Atar çok klas karakter. Cool bir karakter. Cool.
Kimin hesabı bu? Bir göster be bakayım kimin hesabı.
Bu
Bu kadar çok telefon oynuyorsun ki hasta olmuşsun.
bu kadar bu bu Furkan abimin hesabı mı?
Furkan abinin hesabında cin var mı?
Var.
Var mı?
Var. Çıktı dedi bana.
Cin diyor, Sprout çıktı bana sabah. Aa, evet arkadaşlar Furkan da Furkan oyuna para yatırdı vallahi, bir sürü hesabı, bir sürü karakteri var. Bize artistlik yapıyor ya.
Geyler artist yapıyor. Şörtler artistlik yapıyor.
Surge'ü var, Sprout'u var, Gale'ı var,
Spike var mı?
Leon'u var, Max'i var, Mortis'i var.
Spike'ı? Benim de Spike'ım var.
Rezil olduk ya.
Abi oradan ben şöyle çatayım, herkes artistlik yapacağım.
Bayon falan artistlik yapıyor dedim lan Tatar. <laughs>
Afgan sana kupayla artistlik yapacak biliyorum.
Kupayla gelse ama ben para katarım.
Furkan beni düşük zannediyor.
Mortis de çok cool karakter ya.
Ama Furkan beni düşük zannediyor. Aynı kupada zannediyor. Ben fazla kupadayım. Beni adaya götür diyor bana. Ağzını onları kırarım diyor. Gel kapsak gel, gel gel şapkat dedi. Adam.
Yakup senin Gale'ı. Gale kapacak diyordu sana.
Kapsak mı abi? Gel gel.
Yakup ben
Kapsak mı Furkan anne? Gel gel.
alır ki seni.
Allah Allah. Kap.
O zaman niye kapacak diye diyorsun lan?
Kapışmak istiyorum abi. Gel gel bir de Spike Spike'a.
Spike yok ki yanında.
Var bende.
Onda yok işte salak.
O zaman nupların kırıldı. Ama oradan bana soru çıksın, ben de artist yapacağım.
Şimdi
Ama orada abi oradan yeni karakter çıkmış. Abi yeni karakter çıktı.
lan tamam, yeni karakter Colette daha gelmedi yahu.
Neden? Oyunun sahiplerine de de ayarlasın oynayak.
Sen ne diyorsun yahu?
Oyunun sahibi çağırsın da onu, onu bir bakayım karaktere. Hiç kötü oynayamadım, bir değiştireyim karakter.
Kimse oynayamadı yahu.
Kimse oynayamadı abi.
Lan ne istiyorsun çocuğu?
O bana çıksın.
Ne istiyorsun çocuğu?
O bana çıksın ne oluyor biliyor musun?
Evet.
O bana çıksın. Var ya Furkan artık yapacak.
İşin gücün artık ya.
Oyna para edecek biliyorum.
Ne adası ya? Geçen de aha cin.
Kim mi?
Hayır.
Gel. Tamam deme, gel deme. Gel deme.
O beni alır ha.
Değil mi?
O, o bir yük. Bir daha tatarız.
Abi araba uçuyor. Wow! Wow!
Öldüm ben.
Uçan araba atladı. Sen önden geçmeye çalış.
Ya gel.
Ben
Git la git. La git la git. Şımarık şöyle. Vallahi cinle de rezil olduk gibi vallahi. Bakalım bir nasıl oynamış ya. Bakalım. Galibiyetimiz yok sanırım ya. üç üç. yedi olmuş. Rezil olmuş. Olmuyor. Bakayım cin başka nerede gider? Devam edelim ya. Savaşına gider. Cin de çok iyi karakter ya. Vallahi gizemlilerin hepsini beğeniyorum. Hatta efsanevilerden bile iyi gizemliler. Ama birkaçından iyi değil. Leon mesela. Leon bayağı güçlü. Bayağı bir hasar veriyor. Crow da, Crow'u da seviyorum. Cin de sadece menzilini kötü. Yavaş doluyor. Bu mat attıktan sonra videoyu bitirelim. Bakalım ya. Bakalım ya. Şuna bak ya. Adam ölmüş. Uzun zamandır turnuvalar gelmiyor. Allah Allah. Evet arkadaşlar, günlük o kadardı. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.